Ellerim sanki şişmiş gibiydi şu an.
Hatırlıyorum ben, değil mi? Yani yarım leblebi büyüklüğünde olanlar da vardı.
Evet, çok büyük. Evet. Yani şuradaki falan bayağı büyüktü. Hani sadece böyle birkaç tane iz olarak kaldı.
Kaç yıldır vardı sorun?
Yani iki yıldır falan çok artmıştı.
Tedavi gördünüz mü?
Yani hastaneye gittim, yaktırdığımda altı taneydi.
Hı.
Sonra on altı tane oldu. Artık gittikçe arttı yani. kırk beş kırk altı tane falan. En son işte oraya geldiğimde kırk altı falan vardı.
Hala da artıyordu. Niyeti öyleydi en azından diyorsunuz.
Evet evet. Yani doktora gittikten sonra daha çok arttı. Şey falan kullandım. Bu işte e, tüp gibi bir şey, böyle fırçası falan vardı. Siğil ilacı, öyle bir şey kullandım. Yani hiçbir şeyin faydası galiba bulaşıcı falan dediler.
O da dağıttı mı?
Zaten bana hani dişisi diyorlardı. Buradaki büyükten diğer taraflara dağılıyor diyorlardı.
Hı hı. Peki yolunuz e, bizim kürlerle nasıl kesişti?
Yani ben e, şu ceduvarlıyı kullandım. İşte pamukla Dürdane Hanım'ın referansıyla.
Kimin referansıyla tanıştınız Dürdane Hanım'ın? Ne, ne, e, ceduvarlı kullandınız?
Evet. E, ben bir de şey zayıflamak için de bitkisel e, çaylarını kullandım.
Bir de krem de kullandınız mı krem?
Evet.
E, aynı sefa kremi.
Ha, aynı şey. Onu zaten kullanıyorum.
Elinizi çekin.
Sabunumuzu da kullandık.
Geçen hafta kızım düştü.
Ceduvarlı.
Çok berbat salıncaktan düştü. Ha, ilk zaten aklımıza gelen o krem oldu. Elhamdülillah çocuk da alışmış. Anne bugün de sürelim şişmesin, yarın da sürelim şişmesin.
Evet, ceduvarlı.
Ha, çok iyi atlattık yani herkes.
Elinizde ceduvarlıyı nasıl uyguladınız? Siğiller için.
Yani önce akşam yatmadan önce e, sihirlere pamukla birlikte önce sıktım, şey fıs fıs şişesine doldurdum. Sihirlere sıktım.
Ceduvarlıyı.
Evet.
Bakın bu da başka bir yöntem.
Evet.
Ondan sonra da pamuk.
Sprey şeklinde çok kalabalık olduğu için
Evet. Hani bir de diğer türlü daha çok akıyordu. Hani biraz daha oralara göre.
daha ekonomik olsun diye tamam.
Hı, aynen. E, pamuğu da oralara kapattım. Sonra elimde streç poşetle sardım.
Sabaha kadar.
Hı hı, sabaha kadar sardım.
Islanmış pamuk ve streç.
Yani aynen. Hı hı.
Yani uygulan kaç günde bu kırk taneden kurtuldunuz?
Yani başlayalı ne kadar oldu? Tam tarih oraya yani iki ay falan, evet
İki ay oldu sanırsam.
Şimdi burada iki ay sürmemesi gerekirdi.
oldu. Yani ben çok düzenli
Hocam
Ama
yapmadım, onu da
onun
uygun.
söyleyeyim.
hatası çünkü tatile gidince bırakmış yapmayı, o yüzden.
<laughs> Aynen. Aynen.
Evet, bir o var, bir de uygulamada eksiklik var. Islanmış pamuk, bez ve naylon olmalı.
Evet. Streç.
Bez kullanmadınız.
Yani buraya sıktıktan sonra üzerine pamuğu kapattım. Hava almayacak şekilde.
Islanmış pamuk, bez ve naylon olmalı.
Hı. Bezi yani yapmadım.
Hocam öncesinde sabun sabun uygulaması yok mu
Siz tabii ıslanmış
Yok yok, sabun
öncesinde?
ee, yok. Su olabilir.
kullandım.
O, o süreci hızlandırır.
Aynen, sonra daha sonra yıkadım.
Nasırda, topuk dikeninde ve siğilde sürenin bu kadar uzun uzaması pek önümüze çıkan bir şey değil. Hatta hiç çıkan bir şey değil.
Yani benden de kaynaklanıyor olabilir, evet.
Islanmış pamuk, bez ve naylon olaydı on beş günde onlardan eser kalmazdı.
Hı.
Niye bu kadar uzamış? Ee, sardığınız streç orayı terletmiş sabaha kadar.
Evet, kalktığımda şey oluyordu zaten, terliyor.
Dolayısıyla vıcık vıcık değil mi? E, tam öyle olur işte.
Aynen.
Aynısı şeyden, ceduvarlıdan eser kalmaz. Dolayısıyla eser kalmazsa ceduvarlığıyla ter buluşmuş, Etki etmiyor, etmez. Yani gene iyi kurtulmuşsunuz. Süreç biraz daha uzayabilirdi.
Aynen. Evet. Yani siğil varken ellerimi şiş gibi hissediyordum.
Ona rağmen
Şimdi parmaklarımın uzadığını hissediyorum sanki. Yani çok rahatsızdım gerçekten.
daha rahat değil mi? Daha
Yani çatlamıştı, açılmıştı. Hani yemek falan yapamıyordum. Sürekli yanıyordu. Çünkü yarık yarıktı yani.
ben ben hatırlıyorum. Evet, size tavsiye ettiğimde de aynen ilk kez karşılaştığınız insanların bakışı.
Evet.
Allah Allah, bu kadar kolay mı? Kaç yıldır sorun yaşıyoruz.
Aynen.
Öyle öyle düşünüyordunuz değil mi?
Evet, bir de birçok yeri denemiştik yani hiçbir şeyin faydası olmadı.
Peki oradan ayrılarak yüzde kaç inanarak ayrıldınız? Yüzde kaç kuşkuyla ayrıldınız?
Yani elli ancadır.
elli elli diyelim mi? E, normaldir.
Çünkü evet, çünkü birçok şey denediğim için yani Allah'tan ümit kesilmez ama ümidimi kesmiştim yani.
Evet, birçok şey. Amenna. Nasır, siğil ve topuk dikeninin ömrü en fazla on beş gündür.
Şey, bir de ben bitki çayını aslında zayıflamak için kullanmıştım.
O ne yaptı?
Ama benim hani kadın hastalıklarıyla ilgili bir rahatsızlığım vardı. Hani ona da gerçekten çok iyi geldi. Hani siğil, evet biberi onu da kullandım.
Biberiye çayı. Ceduvarlıyı da içtiniz.
Bir de macun neydi?
Tamam, elhamdülillah.
Nar ekşili macunu da kullandım.
Nar ekşili macun.
Hani çok iyi geldi gerçekten. Çünkü sürekli hani ilaç kullanarak o tedavinin sonucuna varabiliyordum. Şu an hani altı aydır falan da ilaç kullanmıyorum.
Şimdi o zaman şöyle bir durum çıktı. Bilenin sorumluluğu var. Siz madem böyle bir sonuç aldınız, artık başkalarına da anlatmalısınız.
Aha, inşallah.
Ki onlar da bu tür kronik sorunlardan kurtulsunlar.
İnşallah.
Şifanız daim olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sizden de Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Kolay gelsin.